Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Poco F üç telefonun hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Gerçekten güzel ayarlar. O zaman vakit kaybetmeden geçelim hassasiyet ayarlarına. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi genel doksan iki, kırmızı nokta doksan dört, iki x dürbün doksan iki, dört x dürbün seksen dokuz, tüfek dürbünü yüz beş, bedava kamera tuşu elli. Yani onu farklı da yapsanız bir şey olmaz bedava kamera tuşunu. Kontrollere geçelim. Böyle kontroller. Aşağı doğru iniyorum. Şöyle iniyorum. Hayır, buradan sonrası aşağısı zaten çok önemli değil. Bu da önemli değil. Geç. Heh, grafikler arkadaşlar akıcı kapalı olsun. Özel koleksiyon efektleri kapalı olsun. Bunlar böyle kalsın arkadaşlar. Bunlar da önemli değil zaten. Evet arkadaşlar, Poco F üç telefonun hassasiyet ayarları bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel kafalar gidiyor arkadaşlar. Deneyin lütfen bu hassasiyet ayarını. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.